Pakistan'ın saygıdeğer dostları, Türkiye'nin saygıdeğer dostları, Pakistan Milli Günü dolayısıyla Ankara'mızda Pakistan'ın Büyükelçiliği'nin bu güzel bahçesinde sizlerle birlikte Ulusal Günü, Milli Günü kutlamanın heyecanı içerisindeyim. Değerli kardeşim Yusuf Cüneyt'in Türkiye-Pakistan ilişkileri hakkında söylediği sözlerin tamamına katıldığımı ifade etmek isterim. Kendisi gerçekten tam manasıyla bir Türkiye dostudur.
He is a,
Uzun yıllardır Türkiye'de hizmet etmiş, hem iki ülkenin arasındaki ilişkilerin gelişmesine katkıda bulunmuş, hem de Türkiye'yi fevkalade yakinen tanıyan değerli bir dostumuzdur. Türkiye ile Pakistan arasındaki bu dostluk, kardeşlik ilişkileri, çok yakın stratejik, yüksek düzeyli stratejik işbirliğine dönüşmüş olan ikili ilişki, aslında sadece iki devlet arasındaki ilişkiden ibaret değildir. İki halkın tarihin derinliklerinden gelen, kalpten kalbe büyük köprülerle kurulmuş olan sarsılmaz bir kardeşlik ilişkisidir. Bizim Türkiye'nin kurtuluş mücadelesinde Pakistan halkının vermiş olduğu fevkalade yüksek desteği unutmamız asla mümkün değildir. Pakistan'ın kadınlarının o zor günlerimizde yüzüklerini, bileziklerini, küpelerini vererek Türkiye'nin milli kurtuluş mücadelesine verdiği destek hepimizin hafızalarında, hepimizin zihnindedir. Çanakkale Savaşı sırasında Lahor Meydanı'nda Muhammed İkbal'in ağlayarak ver, yaptığı konuşma hepimizin hafızalarında, hepimizin zihnindedir. Ne zaman dara düşsek, dost iyi gün, kötü günde belli olur hükmü gereğince Pakistanlı kardeşlerimizin hemen yanı başında, başımızda olduğunu hissettik. Bunun son göstergesi de iki bin yirmi üç yılının altı Şubat'ında yaşadığımız fevkalade yıkıcı depremden hemen sonra yanı başımızda saatler içerisinde Pakistanlı dostlarımızı görmemiz olmuştur. Aynı şekilde biz de Türkiye olarak, Türk milleti olarak Pakistan'ın bağımsızlığını kazandığı ilk günden itibaren, bin dokuz yüz kırk yediden itibaren her zaman Pakistan halkıyla beraber olduk. Her zaman Pakistan'ın zor zamanlarında yanında olduk. Az evvel Yusuf Cüneyt Bey'in de ifade ettiği gibi her türlü doğal afette, her türlü düşmanlıkta Pakistan halkının yanında olduk. Pakistan'ın tezlerini de her türlü uluslararası platformda savunduk, savunmaya devam ediyoruz. Ayrıca özellikle son yıllarda Pakistan ve Türkiye arasındaki bu dostluk, kardeşlik ilişkisi fevkalade güçlü bir şekilde her alanda gelişerek devam ediyor.
Savunma sanayinde, ticarette, sanayide, eğitimde fevkalade güçlü ilişkilerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Ayrıca şunu da açıkça söylemek gerekir ki uluslararası ilişkiler bakımından Türkiye ile Pakistan arasındaki bu istisnai ilişki örnek gösterilecek, fevkalade zor görülecek ve giderek güçlenmekte olan bir ilişkidir. Son olarak şunu ifade etmek isterim. Türkiye ile Pakistan arasındaki bu sağlam dostluk ilişkisinin özellikle dünyanın fevkalade zor bir süreçten geçtiği şu günlerde çok daha büyük bir ihtiyaç olduğu, bu dostluğumuzu çok daha kuvvetlendirerek yolumuza devam etmemiz gerektiği de açık bir gerçektir. Günümüzde iki kutuplu bir sistemin geride kaldığı, artık tek kutuplu bir dünya sisteminin de geride kaldığı, çok kutupluluğun yani çok merkezliliğin egemen olacağı bir sürece girdiğimiz ve bütün ilişkilerin bu perspektifle yeniden şekilleneceği bir dönemin henüz başındayız. Bu çerçevede Türkiye ve Pakistan bölgelerinin parlayan iki yıldızı olarak yeni dünyada ismi öne çıkacak önemli ülkelerden önemli birkaç ülkenin başlıcalarındandır. Bu çerçevede hem bölgelerindeki yeni küresel gelişmelerin merkezi olmak bakımından hem de İslam dünyasının iki önemli yıldız ülkesi olmak bakımından Türkiye'nin de Pakistan'ın da üstüne tarihi sorumluluklar düşmektedir. Onun için bugünlerde dostluğumuzu, gücümüzü, kuvvetimizi, kudretimizi daha fazla artırmanın zamanı olduğunu altını çizmek isterim. Bugünlerde kuvvetlendireceğimiz ilişkilerimiz sadece bugüne yansımayacak, aynı zamanda gelecek nesillere de fevkalade güçlü bir Türkiye'yi ve fevkalade güçlü bir Pakistan'ı bırakmamıza vesile olacaktır. Pakistan-Türkiye dostluğunun, kardeşliğinin kıyamet gününe kadar devam etmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle kardeş Pakistan halkımıza hayırlar, esenlikler, barış, refah ve huzur diliyorum. Long live Pakistan, long live, long live Türkiye.